Bireylerin trafik davranışlarını hem yasal hem de ahlaki olarak öğrencilerine benimsetmeye adamış sürücü kursundaki tek adresiniz Fahrschule Academy. Koşulsuz müşteri memnuniyeti ilkesini her zaman ön planda tutan Fahrschule Akademi'de teorik ve pratik derslerin yanı sıra fiyatı ve kampanyalarıyla da farkını ortaya koymaya devam ediyor. Şimdi Fahrschule Akademi'ye konuk oluyor ve sizleri görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Geçen ay 5. ayın 15'inden itibaren başlatmış olduğumuz kampanya 6. ayın 15'ine kadar sürüyor. Kampanyada bayağı yoğun katılımımız var. Kampanyanın özelliği 777 euroluk bir kampanya. Yaklaşık 1100 eurodan 777 euroya düşürdük ve kampanyamız devam ediyor. Sadece B sınıfı için geçerli. Diğer ehliyetlerde de yine mutlaka fiyatlarda yardımcı oluyoruz. Bugün Fahrschule'ye başladıkları andan itibaren yaklaşık 1,5-2 ay sürecek bir eğitimdir bu. Bu eğitimin içinde 16 teori dersleri. Dersler bittikten sonra teori sınavı vardır. Teori sınavını geçtikten sonra direksiyon sınavı hazırlıkları var. Direksiyon sınavına girdikten sonra ehliyet sahibi olunur. Yaklaşık 1,5-2 ay sürer eğitim. Yaz için zaten yazlık lastikler alınıyor. Yazlık lastikleri zaten 4. ayın 15'inden itibaren zaten kanunen kışlık lastiklerden çıkılıyor. Tabii ki yazlık lastikler alırken kaliteli lastik almalarına dikkat etsinler ve yağmur tipi lastikler olursa daha kaliteli bir lastik olur, daha güven sağlar. Burada bütün öğrenci adaylarımızı Fahrschule Akademi'ye bekliyoruz. Ulaşım olaraktan Prater karşısı, direkt Praterstern'deyiz. Praterstern karşısı Franzensbrückenstraße 8 numaradayız.